Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemi yapmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Konumuza geçmeden önce hatırlamamız gereken iki tane şey var. Birincisine bakalım. İlk hatırlamamız gereken bir çıkarma işlemi. Biz çıkarma işlemini yaparken onluklardan onlukları, birliklerden de birlikleri çıkarıyorduk. Sağ tarafta birliklerimiz, sol tarafta ise onluklarımız bulunuyor. Önce birlikleri çıkarıyoruz. 8'den 2 çıkaracağız. Önce düşünelim. 8'den 2 çıkar mı? Yani 8 tane kalemim var. 2 tanesini verebilir miyim? Evet, elimde 8 tane olduğu için ben 2 tanesini verebilirim. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartabilirim. Yukarıda her zaman için büyük sayı, aşağıda ise küçük sayı olması gerekiyor. 8'den 2'yi çıkaralım. 8 aklımda, 2 elimde. 8, 7, 6. 6 tane birlik. Birliklerimin altına yazdım. Şimdi onluklarımı çıkartacağım. 7'den 3 çıkarıyorum. 7 aklımda, 3 elimde. 7, 6, 5, 4. Cevabımız 46. Biz onluk bozmadan çıkarma işlemini bir önceki konumuzda öğrenmiştik. Birliklerden birlik, onluklardan ise onluk çıkarıyoruz. Ve her zaman için büyük sayı üstte olması gerekiyor. Birinci hatırlayacağımız şey buydu. Şimdi ikincisine bakalım. Bir onluk eşittir 10 birlik dedik. Bir onluğun içinde 10 tane birlik bulunuyor. Bakın, bir onluk bloğumuz var. Birbirine birlikler yapışmış ve ayrılmamış. Bu bizim bir onluğumuz. Bir onluğumuzu parçalarsak 10 tane birlik elde etmiş oluruz. Bakın yan tarafta da ayrılmış olan birlikler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu gördüğünüz onluk blok, bir onluk blok dağıtılmış, parçalanmış, içinden 10 tane birlik çıkmış. Yani şunu diyoruz, bir onluğun içinde 10 tane birlik vardır. Bunu da hatırladıysak devam edebiliriz.
32'den 15'i çıkaracağız. Önce onluk ve birliklerini yazalım. 32'de 3 onluk, 2 birlik vardır. 15'te ise 1 onluk, 5 birlik vardır. Kuralımız neydi? Birliklerden birlik çıkarıyoruz. Onluklardan da onlukları çıkarıyoruz. Önce birlikleri çıkaralım. 2 birlikten 5 birliği çıkaracağım. 2'den 5 çıkar mı? Hayır. 2'den 5 çıkmaz. Şöyle düşünün. 2 liranız var. Bakkala gittiniz. 5 liralık bir şey alabilir misiniz? Hayır. Çünkü bakkala verecek 5 lira paranız yoktur. 2'den 5 çıkmaz. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki 2 birliğim onluğa gidiyor. Onluğa soruyor. Bana bir tane onluk verebilir misin? Onluk kabul ediyor ve birliğe bir onluk veriyor. Bir onluk verdiği zaman bu onluk birliklere geçerken birliğe dönüşüyor. Düşünün, bir onlukta kaç birlik vardı? 10 birlik vardı. O zaman bir onluk vermesi demek 10 birlik vermesi demektir. Bir onluk verdiği zaman birliklerde artık 12 tane birlik oluyor. 10 tane verdi. Bakın 2 de burada var. 10, 11, 12. 12 tane birliği olmuş oldu. Artık o 2 değil 12. 3 onlukta bir onluğunu verdiği için onda ise 2 onluk kalıyor. Artık işlemimi yapabilirim. 12'den 5'i çıkaracağım. 2'den de 1'i çıkaracağım. 12 birlikten 5 birliği çıkaralım. 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7 birlik. 2'den de 1'i çıkarıyorum. 2, bir tane çıkardım, 1 kaldı. Yani bir onluk 7 birliğimiz kaldı. Cevabımız 17 olmuş oldu. Gelelim ikinci örneğimize. 84 sayısında 8 onluk 4 birlik vardır. 29 sayısında ise 2 onluk 9 birlik vardır. Birliklerden birlikleri, onluklardan onlukları çıkaracağız. 4 birlikten 9 birlik çıkar mı? Çıkmaz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz çünkü. Ne demiştik? Büyük sayının her zaman için yukarıda olması gerek demiştik. 4 birlikten 9 birlik çıkmayınca 4 komşusuna gidiyor, onluğa gidiyor. 10'dan 1 onluk istiyor. 8 onluk birliğe 1 onluğunu verdi. 7 onluğu kaldı.
Birliklerde ise 14 tane birliği oldu. Tekrar hatırlayalım, nasıl 14 birlik oldu? Onluk bir onluk verdi ona. Yani 10 tane verdi. 4 tane de kendisinde bulunuyordu. 14 olmuş oldu. Artık 14'ten 9'u çıkarabilirim. 14 aklımda, 9 elimde. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 5 birliğim kaldı. 7 onluktan ise 2 onluğu çıkarıyorum. 7 aklımda, 2 elimde. 7, 6, 5. 5 onluğum da burada. 5 onluk 5 birlik. Cevabım 55'tir. Onluk bozarak yaptığımız çıkarma işlemlerine devam edelim. 8'den 9 çıkaracağım. 8'den 9 çıkmaz. O zaman 8 ne yaptı? Komşusu onluğa gitti. 10'dan 1 onluk aldı. Artık o 8 değil, 18. 4 de 1 onluğunu verince 3 onluğu kaldı. 18'den 9, 3'ten ise 3'ü çıkaracağım. 18'den 9 çıkaralım. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 3'ten 3 çıktı. Cevabımız 0. Ve sonucumuz 9. Birliklerden birlikleri, onluklardan ise onlukları çıkarıyorduk. 1'den 4 çıkaracağım. Birliklerime baktım. 1'den 4 çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O zaman 1 ne yaptı? Komşusuna gitti. Ondan bir onluk istedi. Bir onluk alınca artık o 1 değil, 11 oldu. 8 de bir onluğunu verince 7 tane onluğu kaldı. Artık işlemimi yapabilirim. 11'den 4'ü, 7'den ise 2'yi çıkaracağım. 11 aklımda, 4 elimde, 11, 10, 9, 8, 7. 7 birlik. 7'den 2'yi çıkaralım. 7, 6, 5. 5 de onluk. Cevabımız 57. 5'ten 8'i, 7'den de 5'i çıkaracağım. 5'ten 8 çıkar mı? Çıkmaz. Büyük olan sayımız her zaman için yukarıda bulunuyordu. 5'ten 8 çıkmayınca 5 komşusuna gitti. Komşusundan bir onluk istedi. Bir onluk alınca artık o 5 değil, 15 oldu. 8'de 7'de bir tanesini verince 10'da 6 tane onluk kaldı. Artık işlemi yapabilirim. 15'ten 8'i çıkarıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 6'dan 5'i çıkaralım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cevabımız 17. 63'ten 16'yı çıkaracağız. Önce birliklerimize bakıyoruz. 3'ten 6 çıkar mı? Hayır, 3'ten 6 çıkmaz. O zaman 3 ne yaptı? Komşusuna gitti. Komşusundan bir onluk istedi. Bir onluğu alınca artık o 3 değil, 13 oldu. Komşusu onlukta bir onluğunu verince 6 değil 5 kalmış oldu. 13'ten 6'yı, 5'ten ise 1'i çıkartabilirim. 13'ten 6'yı çıkaralım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 5'ten 1'i çıkaralım. 5, 4. Cevabımız kaç olmuş oldu? 47. 28'den 9'u çıkaracağız. 8'den 9'u çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. O zaman 8 ne yaptı? Komşusuna gitti. Komşusundan bir onluk istedi. Komşusu ona bir onluğunu verdi. Artık o 8 değil, 18 oldu. Komşusu bir tanesini verince 2 idi. 10'da ise 1 kaldı. 18'den 9'u çıkaralım. 18 aklımda, 9 elimde. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 9'un yanında onluk yok. 0'dır. 1'den 0 çıktı. Yine 1'dir. Cevabımız 19. 84'ten 57'yi çıkaracağız. Önce birlikleri birbirinden çıkarıyorduk. Bakalım 4'ten 7 çıkmaz. O zaman 4 ne yapıyor? Komşusuna gidiyor.
Komşusundan bir onluk istiyor. Bir onluğunu alınca artık o 4 değil 14 olmuş oluyor. 8 bir tanesini verince 7 tane kalmış oluyor. Çıkarma işlemimizi artık yapabiliriz. 14'ten 7'yi, 7'den ise 5'i çıkaracağız. 14'ten 7 çıkaralım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7'den de 5'i çıkaralım. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Cevabımız 27. 63'ten 29'u çıkaracağız. Birliklere bakıyoruz. 3'ten 9'u çıkaracağım. Ama 3'ten 9 çıkmıyor. 3 ne yaptı? Komşusundan bir onluk istedi. Artık o 3 değil, 13 olmuş oldu. 6 ise bir onluğunu verdiğinden geriye 5 kaldı. 13'ten 9'u çıkarıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 5'ten de 2 çıkaralım. 5, 4, 3. Kaç kaldı? 34. 95'ten 78'i çıkaracağım. 5'ten 8'i çıkarıyorum önce birlikleri. 5'ten 8 çıkmadı. 5 komşusu onluktan bir onluk istedi. Bir onluğu alınca artık o 5 değil 15 oldu. 9 ise bir onluğunu verdiğinden dolayı geriye 8 kaldı. 15'ten 8'i çıkaralım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 8'den 7 çıkaralım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cevabımız 17. Son sorumuz ise sizde. 27'den 18'i çıkarıp bulduğunuz cevabı aşağıya yorum olarak yazın. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde onluk bozarak çıkarma işleminin nasıl yapılacağını öğrendik. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.